Bir başka
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyunculuk ajansımız vardı. Ondan sonra annem bizi bir sürprizle sinemaya getirdi. Şimdi
Oyunculuk ajansı ne demek?
Oyunculuk ajansı. Oyuncu olmak için bir adım, ilk adım.
İlk banaydı. Sonra abime ikimize oldu.
Arkadaşlar, şimdi annem bize bir sürpriz Minyonlar 2 Gru'nun yükselişine getirdi. Çok istediğimiz bir filmdi.
Evet.
Annem
Videolara ara verdik. Şimdi yeniden efsane geri döndü.
Evet, annemin biraz işi yoğundu o yüzden. Şimdi filme gireceğiz
Evet. Arkadaşlar, annemin telefonu bozuldu.
Evet.
O yüzden videoları atamadık. Yeri kalmadı.
Evet.
O yüzden yeni telefonla size müthiş videolar getireceğiz.
İlk buna Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
İlk bunu atacağız arkadaşlar.
Görüşürüz.
Böyle başka zaman. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel.